Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Daniela, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün başlıktan ve halimden de gördüğünüz gibi her şey mavi çekeceğiz. En son çektiğim videoda bundan sonraki mavi olacak demiştim. O yüzden bütün videolarımın altında tek renk mavi ne zaman gelecek, tek renk mavi ne zaman gelecek diye sormuşsunuz. Ben bunu böyle arka arkaya çekmek istemiyorum. Güzel ve özel bir seri olduğu için. Hani böyle ayda bir, en fazla iki kere çekmek istiyorum. Çok üst üste gelmemesi için. O yüzden sizi beklettim. Kusura bakmayın ama beklediğinize değecek. Şu görüntüye bakar mısınız? Mavisi var, lacivert var, koyu maviler, açık maviler, deniz mavisi, her şeyden birazcık var. Ben tacımı taktım yaparken bize mani olmasın diye. Saçlarımı da şöyle geriye atayım. O zaman videoya başlayalım. Umarım çok eğlendiniz, çok sevdiğiniz keyifli bir video olur. İlk olarak her zamanki gibi cilt bakımıyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz genelde cilt bakımıyla başlıyorum. Mavi cilt bakımı olarak şöyle Watsons'tan aldığım güzel bir ürün var. Zaten sevindim. Bunu daha önce sizinle birlikte denememiştik. Denemiş olacağız. Bu böyle ikili set olarak geliyor. Kendi fırçası burada. Önce bunu burnunuza sürüyorsunuz. Sonra fırçayı ıslatıyorsunuz. 5 dakika geçtikten sonra şu şekilde kazıyorsunuz ve gerçekten siyah noktalara iyi geliyor. Zaten Kore markasına ait bir ürün. Sizinle birlikte şimdi uygulayayım. Sonra cildimizi güzelce nemlendiririz. Fırçanın bir tarafı böyle büyük büyük, bu tarafla uyguluyorsunuz. Şu tarafla da ıslattıktan sonra içine hani böyle tam daha küçük nüfus ediyor. Şöyle birazcık alıyorum. Tam diş macunu kıvamında. Burnumun üstüne uygulayacağım. Uygular uygulamaz böyle değişik doğal bitkisel bir koku yayılıyor etrafınıza. Sadece burnunuzun üstüne uyguluyorsunuz. Ya ben öyle uyguluyorum gerçi ve siz istediğiniz yere uygulayabilirsiniz. Aslında mavi lensim var. Bu videoyu çekerken mavi lens de takacaktım ama önümde çok büyük ışıklar olduğu için kameraya bakarken lens olunca gözüm çok böyle batma oluyor ve sulanıyor. O kadar güneşe baktığınızı düşünün lensle. Lens kullananlar beni anlayacaktır. O yüzden hiç rahat edemedim. Çıkarmak durumunda kaldım. Yoksa gözlerim de mavi olacaktı. Belki başka videoda yaparız ama bugün gözüm buna hazır değilmiş. 5 dakika bekledim ve mentol etkisiyle böyle hafif, çok hafif mini mini yanma oldu ve daha fazla böyle kokmaya başladı. Şimdi fırçamı ıslatacağım. Tabii ki mavi suyumu kullanacağım. Bunlar termal su aslında. Makyaj spreyi olarak yüzünüzü nemlendirmek istediğinizde istediğinizde şıpşak sıkabileceğiniz sular. Makyajın üstüne de sıkabilirsiniz. Hiç kullanmayabilirsiniz. Yani siz bilirsiniz. Şu küçük tarafını şöyle birazcık ıslattım. Şimdi bununla diyor ki şöyle Burnunuzu kazıyın. Bakın tam şu hareketlerle. Bakın böyle yaptığınızda şuradaki minik köpükler var ya, aslında o şekilde köpürmesi lazım. Yani fırçanızı iyi ıslatın. Sonra şöyle şöyle siyah noktalarınızdan rahatsız olduğunuz yerlerden geçiyorsunuz. Ben özellikle burnun tam şu ucunda hiç geçmiyor ya, siyah nokta bantları da onları almıyor. Ve şu tam kenarlara çok iyi erişiyor, şu kısımlara. Şey yaptık ya, burnum böyle biraz uyuşmuş gibi, hemen yıkayıp geliyorum. Burnumu yıkadım geldim. Şu an aşırı mat. Bakın parmağım şöyle aşağı kaymıyor bile. O yüzden iyice nemlendirmemiz lazım. Tabii ki mavi kağıt maskemizi uygulayacağız. Bu markanın kağıt maskeleri gerçekten çok güzel. Ben bunları birkaç senedir kullanıyorum. Türkiye'de de yoktu yani, bir iki senedir geldi diye biliyorum. Watsons'ta satılıyor. Şimdi bunu çıkaracağım. Neutrogena'nın falan da mavi biliyorsunuz. Garnier'in falan, onlardan zaten bolca var. Ama bu sefer değişik bir şey olsun dedim. Size de çeşit göstermek açısından o yüzden bunu kullanıyorum. Diyor ki önce suratına şu, bakın bir tarafı böyle laylon, bir tarafı bildiğiniz klasik kağıt maske. Maske tarafına yerleştir diyor. Şimdi 20-25 dakika böyle bekleyeceğim. Nemlenmiş cildimize süper masmavi ürünleri uygulayacağız. Maskemi çıkardım. Cildimde kalanları şu şekilde iyice yediriyorum. Boynunuza falan şöyle masaj yapabilirsiniz. İki tane de nemlendirici krem getirdim. Bir tanesi Simple'ın çok severek kullandığım gece kremi. Bir tanesi de hepimizin bildiği Bepanthol'ün klasik böyle yüze iyi gelen kremi. Bugün hangisini uygulasak bilmiyorum. Sanırım Bepanthol'ü uygulayacağım. Çünkü Simple'ı sizinle çok kullandık. O yüzden ama çok az uygulayacağım. Çünkü maske çok güzel nemlendirdi. Bakın şu kadar aldım. Bunu elimde ısıtıp tüm yüzüme şöyle yaydıracağım ve şu şekilde tampon tampon minik minik en kuru yerlerime uyguluyorum. Bugün önce teni değil gözleri yapalım istiyorum. Çünkü masmavi gözler düşünüyorum. İki tane şöyle gerçekten mavi olduğu için aldığım far paleti var. Özellikle bu zaten komple mavi olduğunu iddia eden bir far paleti. I Heart Makeup'ın. Şuradaki mavileri, şu koyu lacivertleri falan gayet güzel kullanabiliriz. Bir tane çok güzel ışıltılı bir rengimiz var. Belki onunla kenarlara geçerim. Buradaki mavi yetmezse diye düşündüm. Gözümüzden biraz kapatıcı geçeceğim ki o farı iyice tutsun. Peki bunu neye dağıtacağım? Bakar mısınız şu minik süngerime? Büyük mavi süngerim yoktu. Ama şöyle küçük, küçücük bir mavi süngerim var. Şöyle görebilirsiniz yüzümden. Bununla bütün ten ürünlerini uygulayacağız. Biraz sabır gerektiren bir sünger. <laughs> Çünkü çok minik ve çok böyle perfect sevdiğim bir sünger de değil. Maviye sarı yakışır diyorum. Bence geçişi şöyle bir hardalla yapalım. Değişik şeyler de denemiş oluruz canım. Hep böyle günlük günlük bazen şey oluyor. Artık hani insan günlük tamam ama hep aynı tonlara dönüyor. Yani hep kahverengi kahverengi gold.
O yüzden ben izlemekten keyif alıyorum. Belki siz de alırsanız diye bu seriyi böyle en abartılı şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu arada ojelerim biraz bozulmuş, kusura bakmayın. Tam video öncesi sürdü. Aa, çok kötü kaymış bu. Tam video öncesi sürdüm çünkü şunu görmemiştim. Bu komple bozulmuş. Siz tırnaklarımı görmeyin. Şimdi şuradaki maviyi alacağım. İşte bu gerçek bir mavi. Bunu da birazcık bu sarının üstüne uygulayacağım. Yani geçiş iki rengini karıştıracağım ki öyle sadece ışıltılı bir mavi sürdük olmasın istiyorum. Şöyle uyguluyorum. Bu dökülenleri, şu çizgiyi, şu iç kısmı falan umursamayın. Oraları iyice temizleriz. Birazcık koyu bir mavi istiyorum ki maviye gitgide şöyle aşağı doğru vurgulayalım. O yüzden buradaki biraz daha lacivertimsi rengi alacağım. Bunun da bir tık altından geçeceğim. Ve işte senelerdir beklediğim o tarihi an geldi. Seni nerede kullanacağım, nerede kullanacağım diye düşünüp durdum. Kısmet bu videoyaymış. Daha da şu uçlarını iyice gölgelendirmek için Golden Rose'un bu tekli 123 numaralı farından faydalanacağım. Ve 3 saattir maviyi elde etmeye çalışırken kollarımda derman kalmadı. Mavi makyaj yapacaksanız eğer çok zormuş. Çünkü fırçayı değdirdiğiniz zaman yeşile dönmek istiyor. En koyusundan, yani en sün. Karıştırdıkça da biraz uçuyor, yeşile dönüyor. Biraz uçuyor, yeşile dönüyor. Artık karıştırmaya pes ettim. Şu kısım mesela dalga dalga oldu. Golden Rose'un bu tekli farını hiç sevmedim ve çok zorladı. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Şuradaki ışıltılı renkten alacağım. Direkt bunu artık parmağıma alıyorum ve şu kısmıma şöyle oturtuyorum. Yalnız bu renk efsane parlamıyor mu? Bu gözlere şimdi böyle bir siyah eyeliner ve kirpik çok iyi giderdi ama yapmayacağız. Çünkü bu mavi lacivert maskaramı gölgelesin istemiyorum. Bakalım nasıl duracak. Mavi farın üstüne mavi maskara. Sephora'dan almıştım böyle. Yine hani alt kirpiklere biraz geçerim diye yazın böyle çok hevesliydim. Ama tabii ki işler pek umduğum gibi gitmedi ve yine siyah sürdüm. Bu da bu videoyaymış. İnşallah kurumamıştır. Bakalım görelim. Ve kirpiklerime bakar mısınız? Sürdüm. Mavi mavi biraz gölgeliyor ama aslında lacivert olduğu için de şu açık mavinin üstünde böyle bir değişik görünüyor. Bilemedim, tam karar veremedim. Şimdi sağ gözüme de uygulayacağım. Alt kirpiklerle başka işlerimiz var. Onlara yüzü bitirdikten sonra geçeceğiz. Sıra geldi ten ürününe. Farmasi'nin bu BB kremini kullanacağım. Aslında bunu sevmiyorum ama dışı mavi olan bir tek bu vardı. Neden sevmiyorum? Çünkü kuru ciltliyim ve bu biraz böyle pudralı pudralı duruyor. Ama ojelerim de tam aynı renkmiş bu kapağı. Bu arada ojemi soracaklar için de söyleyeyim. Gerçi bu çirkin ojeyi kim sorar bilmiyorum. Ve numarası silinmiş. Birazcık uygulayacağım. Aslında biraz fazla uygulamak lazım. Çünkü gözleri bu kadar abarttık ki.
Şöyle. Şöyle mavi bir fırçam var. Bununla dağıtacağım. Sonra üstünden süngerle geçeceğim. Çünkü bu çok güzel dağıtmıyor ama mavi. İşimizi birazcık en azından kolaylaştıracak. Üstünden süngerle geçince güzel olacak. Gözaltı kapatıcısını da uyguladım. Geldim şimdi hem BB'ye hem gözaltı kapatıcını şöyle üstünden geçiyorum. Kapatıcıyı göstermedim. Çünkü mavi değildi. Normalde o yüzden oraya atlarım. Şimdi sıra geldi pudraya. Hem zaten bu çok pudralı ama bir de pudra uygulamamız lazım. Çünkü mavi kural bu. Mavi olan her şeyi yüzümüze süreceğiz. Elimde böyle yine I Heart Makeup'ın, I Heart Revolution'ın bir pudrası var. Banana Powder. Bu da çok sarı. Şöyle içinden puf puf süngeri çıkıyor. Bakın bununla gözümün altından konuşmayayım sonra çok pudra yutuyorum çünkü. Şöyle. Sonra bir tane fırça alacağım ve şimdi gözümün altına geçebilirim. Gözümün altından farla geçmek istemiyorum. Hem çok kalın olabiliyor. Hem gözümün içine kaçtığında rahatsız ediyor. L'Oreal'in şöyle masmavi bir göz kalemi var. Asansörlü. Bunu uygulamak istiyorum. Hem çok seviyorum hem böyle hafif ışıltılı falan çok güzel. Şu. Niye şuraya bakıyorsun derseniz ışık oradan geliyor ya. Aynayı oraya koydum. Yani burada gördüğümle sizin gördüğünüz aynı olsun diye. Karşıya bakınca o kadar net olmuyor çünkü ışığın arkasından. Böyle görünüyor. Bakın sürdüğüm taraf, sürmediğim taraf. Gözümün altını çerçeveledikten ve korkunç göründükten sonra şimdi lacivert maskaramdan gözümün altına da geçeceğim. Şöyle. Far paletinde şurada tek açık bir ton var ya, onunla da göz pınarlarımı aydınlatacağım. Şöyle birazcık. Bu kadar mavinin üstüne tabii çok da vurgulamak <laughs> istemiyorum ama. Kaşlarımız için çok bir ürünümüz yok. Wet n Wild'ın bu kaş jeli var. Gönül ister bu makyaja şöyle bir çerçeveleyelim falan ama maalesef çıkmadı. Sıra geldi yüzümü böyle biraz boyutlandırmaya, canlandırmaya. The Balm'ın bu ürününü kullanacağım. Zaten gayet seviyorum ama şimdi bir kontur olsaydı da güzel giderdi açık konuşmak gerekirse. Yine de ikisinin arasıymış gibi uygulayabilirsem güzel olur. Burnumdan birazcık şöyle geçiyorum. Yine aynı şekilde fırçada kalanlarla şöyle alnımdan geçeceğim. Sıra geldi allığa. Sadece The Balm'ın bu Frat Boy allığını bulabildim. Neyse ki maviye uyan hafif bir pembe. Onu da fırçama alıyorum. Allığı biraz bol uygulayabiliriz bence. Çünkü bu güzel bir ton. Gayet hafif pembelik veriyor. Işıltısız mışıltısız güzel bir allık. Aydınlatıcı olarak hiçbir şey yoktu. Tam hatta diyecektim ki bir şey çıkmadı. Ama düşündüm bu Beaulis'in koleksiyonunun şu arkası lacivert. Bence o yüzden bu da sayılır ama sevdiğim bir ürün değil ne yazık ki. İçinde tek iyi olan ürün zaten şuradaki şampanya aydınlatıcı. Sadece bunu kullanacağız.
Birazcık burnuma geçiyorum. Birazcık da kaşımın altını şöyle aydınlatmak istiyorum. Böyle makyajlarda kaşınızın altını aydınlatınca güzel duruyor. Suratım artık böyle çok pudralı pudralı, çok kuru kuru. O yüzden bu başta kullandığımız spreyimiz var ya, termal suyumuz. Bununla biraz kendime can kan getireceğim. Gerçekten kuru kuru dudaklarım böyle gerilmişti, artık ağzımı açamayacaktım. Şimdilik kötü gidiyoruz. <laughs> Evet ya, bu renklerde en beğenmediğim mavi oldu sanırım. Bana hiç gitmiyormuş. Bunu da görmüş olduk. Dudaklarımız kaldı. Şimdi normalde buna nude çok güzel gider. O yüzden şöyle bir tane önce bu şekilde göstermek istiyorum. Sonra biliyorsunuz bu seriyi dudakları da komple mavi olarak kapatıyoruz. Ama ben önce bunun da kapağı hadi mavi diye bir iki seçenek sunuyorum. Ben normalde hadi bu göz makyajını yaptım. Hadi bir de sevdim, yakıştırdım. Dudakları aynen böyle yapardım. Ama biz seriyi bozmuyoruz. Söz verdiğim gibi dudakları da lacivert yapacağım. O yüzden bunu silip geliyorum. H&M'in ben de seneler önce aldığım şöyle bir göz kalemi var. Tombul. Göz kalemi olarak hiç sevmiyorum ama dedim ki farla uğraşmak yerine neden bunu dudaklarını ruj gibi sürmüyorsun? Umarım hayal ettiğim gibi durur. Umarım. Şu an sonuçtan korkuyorum ama hadi uygulayalım. Hem de metalik ruj. Rujumu uyguladım. Gerçekten far olarak hiç bu kadar güzel değil ama ruj olarak kıvamını açıkçası yalan söyleyemeyeceğim, sevdim. Renk olarak gelirse korkunç görünüyorum. Bence tam bir uzay makyajı oldu. Makyajımız bitti mi? Bitmedi. Bir tane de buna parfüm kullanalım istedim. Avon'un bende şöyle bir parfüm var. Kafası mavi olduğu için seni seçtim Pikachu. Bunu kokusunu seviyorum. Şöyle birazcık bileklerimi sıkıyorum sizin için. Gayet güzel kokuyor. Yaza uygun hafif bir koku. Ben bunu severek kullanırım. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen böyle korkunç falan yazmayın. Ama hiç gitmiyor değil mi? Hiç mavi olmuyor. Ayrıca lacivert dişleri nasıl sarı gösteriyormuş. Şu an dişlerim sapsarı görünüyor. Sıradaki renk ne olsun? Bu sefer aklımda bir renk yok. Aşağı yazmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Kendimi bu hallere sokuyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Allah'ım. Şimdi gidip annemi korkutacağım.